Ha balalı koyunlarımız burada ya kardeş. <laughs> Subaylar da içeri dedi. 160 koyundu. 100 balalı. Subaylar da bak bu koyunlarını subay denir adı subay değil. gün doğa sabah doğa bak belədir. Ama balasız koyunlar içeri dedi. Yıllı orada çekeceğim. 160 koyunun kardeş. 100 balalı. 2 tane de ikizi var. Neyi var? Böyle. İkizlerin el tonuna soruşu diyelim.